Global öğeleri değiştirme. Mobil web sitesi için tanımlanan renk örneklerinde kullanılacak öğelerin hepsi global varlıklar ve stiller sayfasında tanımlanırlar. Bu sayfa içerisinde sistem genelinde kullanılan simgeler görünürler. Simgeler standart çözünürlüklü aygıtlar ve yüksek çözünürlüklü aygıtlar için iki grup olarak iki renkte oluşturulmuşlar. Her iki grubu da istediğiniz gibi değiştirebilir ve yeni simgeler ekleyebilirsiniz. Simgelere yakınlaştığınızda kenarlarında sınırlayıcı kutular görünür. Bu kutular her bir simgenin maksimum boyutuyla ilgili fikir veren kılavuzlardır. Simgelerin haricinde bu simgeler için kullanılacak simge arka planı da tanımlanabilir. Simge arka planları kısmından bir simgenin arka tarafına çizilmiş arka planının opaklığı varsayılan stilde tanımlanır. Daireyi seçerek rengini değiştirip bu renk biçimini tüm arka planlara uygulayabilirsiniz. Kutu gölgesi, sistemdeki bir öğenin oluşturduğu gölgeyi tanımlar. Kutu gölgesinin renk değeri değiştirilerek gölge rengi belirlenebilir. Köşe yarıçapları, gruplama öğelerinin ve düğmelerinin yuvarlaklarını tanımlar. İki öğeden birisi seçilip özellikler paneli kullanılarak öğenin yuvarlaklığı tanımlanabilir. Varsayılan olarak gelen simgelere yeni simgeler eklemek için komutlar menüsündeki jQuery Mobile tema seçeneklerinden simge yerimi ekle seçeneğine tıklamak gerekir. Bu işlemi yaptığımızda eklemek istediğimiz simge için bir isim girmemizi isteyen bir kutu açılır. Ben bir kalp simgesi oluşturmak istiyorum. Bunun için simge adı olarak kalp yazıyorum ve tamama tıklıyorum. Kısa süreliğine bir komut dosyası işleniyor ve sonrasında global varlıklar ve stiller sayfası dilimlere ayrılarak 4 adet yeni simge konumu oluşturuluyor. Bu simge konumlarının iki tanesi standart çözünürlük simgeleri kısmında, diğer ikisi de yüksek çözünürlük simgeleri kısmında en sağda yer almaktalar. Bu konumlara kalp simgesi eklemek istiyorum. Bunun için otomatik şekiller paneli altında yer alan kalp simgesini kullanabilirim. Otomatik şekillerden kalp simgesini bularak çalışma alanında uygun konuma sürüklüyorum. Daha rahat çalışabilmek için katmanlar panelinden web katmanlarının görünürlüğünü kapatıyorum. Bu şekilde simgeyi uygun konuma daha rahat yerleştirebilirim. Öncelikle simgenin boyutunu küçültmeliyim. Ctrl T kısa yol tuşlarını kullanarak veya araçlar panelinden ölçek aracına tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebilirim. Simgenin boyutunu simge için ayrılan konuma sığacak kadar küçültüyorum. Yakınlaştırma aracını seçerek biraz daha yakınlaştırıyorum. Biraz daha küçültmem gerekli. Küçültme işlemini tamamladıktan sonra simgeyi konuma yerleştiriyorum. Renginin diğer simgelerle aynı olması için boya kutusunu açıp damlalık aracıyla rengini değiştiriyorum. Aynı simgenin bir kopyasını oluşturarak bu kopyayı alttaki konuma sürüklüyorum.
Bu simgenin rengini de diğer simgelerle uyumlu olması için boya kutusunu açıp damlalık aracıyla düzenliyorum. Simgeler konumlarında tam olarak ortalanmadılar. Ortalama işlemini kusursuz yapmak için katmanlar panelinden web katmanlarını tekrar görünür yapıyorum ve simge için oluşturulmuş dilimle simgeyi beraber seçerek hizala panelinden yatayda ve dikeyde hizalamayı yapıyorum. Aynı işlemi diğer simge biçimi için de yapıyorum. Standart çözünürlük için simge oluşturma işlemini tamamlamış olduk. Şimdi aynı simgeyi yüksek çözünürlük için de ayarlamam gerekli. Daha rahat çalışmak için yine web katmanlarını kapatıyorum. Oluşturduğum standart çözünürlüklü simgeleri seçerek kopyalıyorum ve yüksek çözünürlüklü simgeler kısmında ilgili konuma yaklaşarak yapıştırıyorum. Ctrl T tuşlarını kullanarak simgelerin boyutunu büyütüyorum ve konumlarına sürüklüyorum. Daha iyi hizalayabilmek için yine katmanlar panelinden web katmanlarını görünür yapıyorum. Dilimle simgeyi beraber seçerek hizala panelinden yatay ve dikey konumlarda hizalıyorum. Sonrasında aynı işlemi diğer simge için de yapıyorum. Artık temalarımda kullanabileceğim kalp isminde yeni bir ikonum var.